Bir kere acı vardır yaşamda. Yani hepimizin yaşamında zorluklar vardır. Bunun miktarı, zamanı değişebilir. Yani buradaki ortak paydaşımı görmek çok önemli. Yani oh ben zor durumdayım ve herkes de zor durumda gibi değil. Yani hepimiz zorlanırız. Kim olursak olalım. Sen Ceyda Düvenci'sin, buradasın. Birçok insan hayran olduğu, özendiği ve pırıl pırıl gördüğü birisin. Öylesin de ama senin yaşamında da zorluklar var.
Tabii ki.
Yani her durumun kendiyle ilgili zorluğu var. Bugün özendiğimiz ne varsa, yani eğer bir kişi başarılı olmak istiyorsa başarının bir bedeli ve zorluğu var. Bir kişi eğer çocuk sahibi olmak istiyorsa anneliğin bir zorluğu var. Bir kişi bekar ve özgür olmak istiyorsa bekarlığın ve özgürlüğün bir zorluğu var. Evli olmak istiyorsa evliliğin bir zorluğu var. İlişkinin bir zorluğu var. Sonuçta her şey zorlanmasıyla beraber geliyor. Yani her şeyin içinde bir zorluk vardır ve zorluk yaşamın genel bir herkesin yaşadığı yaşamda, yaşamın içinde olan bir durumdur zorlanma, acı. Dolayısıyla bir bunu fark etmek çok önemli. İkincisi bundan kurtulmak zorundayım. Yani biz bir zorlanmayla karşılaştığımızda şöyle düşünüyoruz. Bu geçmeli. Bunu tamir etmeliyim. Bunu onarmalıyım. Yani zihin problem çözme moduna gidiyor hemen. Bir kere oraya gitmeden önce güzel bir zemin ayarlamamız gerekiyor kendimize. Bu zor bir an. Hemen alelacele onu çözümlemeye kalkışmadan bu zor bir an diyebilmek ve o zorluğu sadece kendimizin yaşamadığını, orada diğer insanlarla olan bağımızı hissetmek gerekiyor. Bu hani benden daha kötü durumda insanlar var gibi değil ama bu durumu birçok kişi yaşadı. Bu zorluk, yani acı insan olmanın bir parçasıdır. Bir kere yalnız değilim.
Yani yalnız değilim.
Ortak paydaşım çok önemli. Çünkü bir izolasyon başlıyor. Diğerlerinden şanssızım ve kötüyüm. Hep benim başıma geliyor. O izolasyona karşı bir açılma hali. İkincisi eleştirmek ve suçlu bulmak. Çünkü zorlandığımız zaman bir belirsizliğin içine giriyoruz. Bu hep böyle mi devam edecek?
Hı.
Bu bedenimizdeki bir ağrıysa ağrım hiç geçmeyecek mi? Bu bir zor bir ilişkiyse, zor bir yaşam koşuluysa bu daha da mı kötüye gider? Yani hani şu an için okey belki ama ya geçmezse veya daha kötüye giderse? Dolayısıyla en kötüsünü düşünüp, en kötü olan senaryoyu düşünüp ona karşı kendimizi hazırlamaya çalışırız veya bir suçlu bulmaya çalışırız. İşte hep bu şu insanların yüzünden oluyor.
Neden? Suçlu bulunca ne oluyor?
Belirlemiş oluyoruz Ceyda. Belirsizlik bizi çok zorluyor.
Sebebini mi belirlemiş oluyoruz?
Sebebini belirlemiş oluyoruz. Çok analitik ve bağlamdan uzak düşünmeye alışkın zihinlere sahibiz. Özellikle entelektüel düzeyi yüksek olan <laughs> kişilerde daha çok olan bir şey bu.
Evet.
<laughs> Çünkü neden bulmaya çalışıyoruz?
Neden?
İşte neden? Bak.
Neden?
<laughs> Neden? <laughs> Nedenini bulmaya çalışıyoruz.
Neden bulmaya çalışıyor?
İşte çünkü şöyle düşünüyoruz. Nedenini bulursak eğer, o zaman bu işin suçlusunu bulursak rahatlayacağımızı düşünüyoruz. O an elimizde hangi Olaylar varsa belirleyebiliriz. Yani bunu bana hep işte şu kişi yaptırıyor. Eşim yüzünden, çocuk yüzünden, hayat yüzünden, ekonomi yüzünden. Okey, yani bir neden okey ama bu suçlama hali. Bir de çoğunlukla da şöyle bir şey var, daha da yıkıcı olanı kendine yönelik bir eleştiri ve suçlama.
Yani öz şefkatten uzak bir tavır, öz eleştiri.
Evet, öz eleştiriye geçmek, öz eleştiri. Kendimi iyice bir eleştireyim ki iki şeyden koruyor. Bir tanesi başkaları beni eleştirirse eğer ben hazır olayım zaten. Her şeye hazırım. Zaten ben bu söylediklerin hepsini kendime söyledim. <laughs> İkincisi de belirleyeyim. Yani sebebini bulayım ve bir daha yapmayayım. Kendi kendimi iyice bir döveyim ki bir daha bunu yapmayayım, disipline edeyim.
Yarıyor mu gerçekten? Disipline ediyor mu öz eleştiri?
Araştırmalar kesinlikle özellikle zorlanmanın olduğu anda işe yaramadığını söylüyorlar.
Hı hı.
Yani ilk an yatıştırıcı sistemleri devreye sokmak. Biz hemen çözüm bulmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü belirlemek istiyoruz. Halbuki işte biz belirlemenin, mindfulness, şefkat bu konular belirlemenin başka bir yolunu veriyor size. Diyor ki gelecek belirsizdir.
Tamam.
Bu olay bitecek mi bitmeyecek mi? Kim bilir? Bu olay daha mı kötü olacak, daha mı iyi olacak? Kim bilir? Eğer yapabileceğim bir şey varsa o da şimdi ve burada. Merdivenin birinci basamağından 10. basamağını hedeflersek birinci basamakta tökezleriz zaten.
Hımm.
Birinci basamaktayım, buradayım. Bu aşamada ne yapabilirim? Bu aşamada yapabileceğim tek şey şu belirli olan. Ben ne hissediyorum? Bu nedir?
Hımm.
Ve bunun ne kadarı şu anki olayla bağlantılı, ne kadarı geçmiş ve geleceğe ait. Yaşadıklarıma ve yaşama olasılığı olan olumsuz senaryolarıma. Bu duygu nedir? Bedenimde nasıl hissediyorum? Ve bir süre bununla durabilir miyim? Ve sonra devam edebilir miyim? Yani bu çok basit gibi görünen.
Hiç değil. Ben böyle bakıyorum sana şu an tabii, yani kafamın altına böyleyim.
<laughs>
Evet, şimdi benim sabahtan beri hissettiklerim nedir? Nedir? Duygum ne?
Ama söyledim.
Ben bununla yaşayabilir miyim?